Şahitler fazla. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Heyecan var mı? Şimdi tabii bugün önemli bir gün. Özellikle Koray sürpriz yapmak istemiş Büşra'ya. Demiş ki seni özel günde, seninle özel bir günde evleneceğim demiş. Çikolatayı aldı. Kapıya dayandılar. İsteme merasimini gerçekleştirdiler. Doğru mu Koray? Yanlış söylüyorsam yanlış. Tek seferde aldılar. Tek seferde aldılar. Daha sonra Türk örf adetini yerine getirmelerinin ardından kendi özgür, hür iradeniz ile iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için Koray Altok Beyefendi ile evlenmek istiyor musun?
Evet.
Koray Altok, sen de aynı şekilde hiç kimsenin etkisi ve tesiri altında kalmadan kendi özgür, hür iraden ile iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu mutlu olmak için Büşra Bilen hanımefendi ile evlenmek istiyor musun?
Bir ömür boyu evet.
Yani ben kabul ederim etmem başka bir şey ama yani şahitler bile kabul etmez bunu. Yani başta uyardım.
Bir daha mı var?
Bir, iki, üçte bırakıyorum.
Evet.
Hadi bir de şu abi için olsun, alkışlamak.
Evet.
Bence güzel oldu.
Bence de.
Gerekiyormuş. Hazır mıyız?
Erken bastım biraz.
Buyurun.
Hazır mıyız?
<laughs> Hazırım.
Mutluluklar diliyorum, hayırlı olsun. Evet, her yıl olduğu gibi bu yılda önemli günlerde, yani tarihin denk geldiği günlerde nikahlarımız fazla oluyor. Bugün de yirmi dört dört iki bin yirmi dört tarihi olması sebebiyle çok sayıda çiftimiz geldi, bize müracaat etti. Bugün evlenmek istediklerini belirttiler. Herhalde damatlarımız evlilik yıl dönümlerini unutuyor olsa gerek ki özellikle bugünü tercih ediyorlar. Kendilerine uğurlu geleceklerini, geleceğini düşünerek bugünü tercih ettiler. Bugün de çok sayıda herhalde yarım saatte bir şeklinde bir nikah kıydık. Çiftlerimizi o şekilde tercih ettikleri için bütün çiftlerimize mutluluklar diliyorum. Ee, yirminin üzerinde ama tam rakamı bilmiyorum, yirminin üzerinde bir çiftimiz. Bugün, özellikle bugün diğer günlere oranla baktığımız zaman çok çok fazla bir şekilde evlenmek istediklerini belirttiler. Biz de bütün nikahları kıydık.